Merhabalar arkadaşlar. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde 12. sınıfların YKS'ye girecek öğrencilerimizin AYT'de çıkacak olan ekstrem olaylar ve doğa olaylarının geleceği Milli Eğitim'in kazanım testimize hoş geldiniz tekrardan. Bu testimizi çözerken konu üzerinde zaten genel durumlardan bahsedeceğiz. Şimdi testimize başlayalım. Birinci sorudan çözmeye başlayalım. Evet, bu sorumuzda diyor ki doğa olaylarının bazı zamanlarda normal süreçlerinin dışında çıkar. Normal süreçlerin dışına çıkar. Bu durumun ekstrem doğa olayları adı verilir. Şimdi şu ekstrem doğa olayları nedir? Biliyorsunuz ki arkadaşlar doğal olaylar, doğa olayları, yeryüzündeki ve doğa olayları genel olarak stabildir günlerimiz, değil mi? Yani fırtınasız, kuraksız, ondan sonra aşırı sıcak olmayarak, normal sıcaklık değerine sahip olarak, yine aşırı soğuk olmayarak, tamam mı? Yağışlar ise normal bir şekilde yağmur şeklinde yağan, ani yağmayan, fırtınaların çıkmadığı, depremlerin olmadığı normal hayatımızda, değil mi? Yani bunlar her gün olacak şeyler değil. Ama işte bu normal hayatın dışında aniden olan, aniden ara ara olan böyle olaylara, doğa olaylarına her zaman görülmeyip bazı zamanlarda görülen doğa olaylarına biz ekstrem diyoruz. Tamam mı? Misal fırtına bir ekstrem durumdur ya da bir deprem ekstrem bir durumdur. Ya da bir volkan patlaması her zaman olmaz. Ekstrem bir olaydır. Bunlar arkadaşlar doğada olan ekstrem olaylardır. Diyor ki bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi ekstrem olaylara örnek olarak gösterilemez? 21 Temmuz 1983 yılında Antarktika'nın Vostok istasyonu sıcaklığının eksi 89 derece olarak ölçülmesi. <clears throat> Şimdi burada arkadaşlar bir ekstrem doğa olayından bahsetmiş. Niye? Çünkü Antarktika'nın içi bu kadar soğuk olmaz. Genelde eksi 60, eksi 70'leri görür. Ama eksi 89'a ulaşması oranın aşırı derecede bir anda soğumasına, yani aşırı soğuklukların yaşandığının göstergesidir. Onun için bu aşırı soğukluklardan dolayı ekstrem bir doğal olaydır. 2004 yılında Güneydoğu Asya'da meydana gelen tsunami, tsunami dediği için zaten deprem sonucu olur biliyorsunuz. Tsunami 300 binden fazla can kaybının yaşanması. Bu da bir jeolojik olarak ekstrem olaydır. Deprem sonucu gerçekleşir. Denizde katil dalgalar dediğimiz isim.
Temmuz ayında yengeç dönencesinin çevresindeki karaların iç kısımlarının yüksek sıcaklık değerlerinin görülmesi, güney yarımküreye göre daha yüksek sıcak olması. Şimdi burada Temmuz ayı arkadaşlar kuzey yarımkürede güneş ışınlarının dik açılarla geldiği tarihtir. 21 Haziran olduğu için. Tabii ki karaların iç kısımlar sıcak olur yaz ayı olduğu için. Bu normal bir şey. Bu normal bir doğal olaydır. Normal bir doğal olaydır. Yani kuzey yarımküreye eksen eğikliğinden dolayı yengeç dönencesine güneş ışınları dik açılarla geldiği için ve Haziran Temmuz aylarında Ocak aylarına göre sıcaklık artacak. Bunun için bu bir ekstrem doğa olayı değildir. 1876-1879 yıllarında Çin'de meydana gelen kuraklık dediği için bir ekstrem doğa olayıdır klimatolojik olarak. 1900 yılında Eylül ayında Teksas'ta etkili olan şiddetli rüzgarların meydana getirdiği dalgalar nedeniyle çok sayıda insanların hayatını kaybetmesi. Şiddetli rüzgar dediği için şiddetli rüzgar klimatolojik olarak bir ekstrem doğa olaylardır. Her zaman görülmeyen ekstrem doğa olayıdır. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda diyor ki yukarıda verilen durumların hangileri insanların doğaya olan etkisini örnek olarak gösterilemez? İnsanların doğaya olan etkisini örnek olarak gösterilemez. İnsanların doğaya olan. Çin'de 1556 yılında meydana gelen depremde 830 bin kişi hayatını kaybetmiştir. Burada insanın doğaya olan bir etkisinden bahsetmemiş. Doğanın insan üzerindeki etkisinden bahsetmiş. Onun için biri alabiliriz, gösterilemez. Hindistan'da 1900 yılında 3 milyon insan kuraklık nedeniyle hayatını kaybetmiştir. Yani burada da insan doğaya sebebiyet vermemiş. Yani kuraklığı biz yapmamışız ki. Kuraklık burada insanları etkilemiş. Onun için insan doğaya etkili olmamış. Doğa insana etkili olmuş. Kaliforniya'da eskiden çöl olan Central Valley'in verimli bir tarım alanına dönüştürülmesi. Şimdi eskiden çölmüş diyor bu Central Valley ise şimdi arkadaşlar verimli tarım arazilerine dönüştürülmüş Amerika'da. Burası Amerika, Kaliforniya. Nasıl yaptılar peki bu çölü verimli tarım arazilerine dönüştürdüler? Zaten ismini buradan alıyor. Central Valley projesidir bu. Amerika bu Central Valley projesini uygulayarak burada çöl alanlarını sulama sistemini götürerek oralarda artık verimli tarım arazileri oluşturdu sulama sistemiyle beraber. Ve oralar arkadaşlar artık ekilip dikilebilen, hatta turunçgil tarımı bile yapabilecek bir tarım alanına dönüştürdüler. Yani burada insan biraz doğaya etki vermiş. Doğayı değiştirmiş. Romanya'daki bir altın madeni işletmesinden sızan siyanürün Romanya, Sırbistan ve Macaristan'da milyonlarca balığın ölmesine sebep olması.
Siyanür ne? Maden işletmesi. Maden işletmesini insanlar açmış. Bu siyanürün sızmasına sebep olan yine insanlar. Ve bu da ne olmuş? Doğadaki balıkların yok olmasına neden olmuş. Yani insanın faaliyeti balıkların ölmesine neden olmuştur. Onun için 4'ü de eleriz ama 1 ve 2 doğaya insan herhangi bir etkisinden bahsetmemiş. Tam aksine doğa burada insana daha çok etkili olmuştur. Üçüncü sorumuza baktığımızda ise bir bölgede ekstrem yağışların görülmesi sonucunda, verilenlerden hangilerinin görülmesi beklenir? Ekstrem yağışların görülmesi arkadaşlar neye sebep olur? Kasırgaya sebep olmaz. Kasırga fırtınadır, rüzgardır. Ekstrem yağış, ani yağışlar. Kasırga ise rüzgardır. O ayrı bir mevzu. Ani yağışlar su baskınına sebep olur. Sel olur. Volkanizma ile hiçbir alakası yok. Bir kere ani yağış klimatolojik bir etken, volkanik olay ise jeolojik bir etkendir. Yerin derinliklerinde gerçekleşen bir faaliyettir. Onun için 3 numaralı da eliyoruz. Sadece 2 numarayı alıyoruz. Ani yağışlar ani su baskınlarına neden olur. Dördüncü soruya bakalım. Dördüncü sorumuza baktığımızda yukarıda diyor verilen doğa olaylarından hangilerinin meydana gelmesinde beşeri faaliyetler. Beşer neydi? Beşer, beşer insan, beşer şaşar etkisinden söz edilemez. Yani insanın etkili olduğundan söz edilemez. Yukarıda gerçekleşen doğa olaylarına insan etkili olabilir mi mesela? İnsan gerçekleştirebilir mi bu doğal olayı, insanların başına gelmesine sebep olan insan olabilir mi? Tabii bakalım kütle hareketi derken kütle hareketi nedir arkadaşlar? Çığ diyebiliriz, heyelan diyebiliriz. Özellikle heyelan. Yani heyelan genel olarak doğada kendi kendine olabilir ama bazen de insan yapabilir. Nasıl insan yapabilir? İnsan diyelim ki o bölgede arkadaşlar gidip yol çalışması yapabilir. Tamam mı? Karayolları, demiryolları orada bir yol çalışması yaparken, kazı yaparken yamacın dengesini bozup kütle hareketine neden olabilir. Heyelana neden olabilir. Ya da Hakkari bölgesinde aşırı gürültü çıkartan çalışma faaliyetleri sonucu çığa sebep oluruz. Çığa sebep olabiliriz. Onun için arkadaşlar bire insan sebep olabilir. Sel ve taşkın. Şimdi ani yağışlar sel ve taşkınlara neden olur. Ama bir bölgede eğer dere yatağı ıslah edilmişse, dere yataklarının çevresine imar yapılmamışsa, evler yapılmamışsa, tarım alanları dere yataklarından uzakta tutulmuş ise, dere yatakları geniş bir şekilde ıslah edilmiş ise o bölgede sel ve taşkından ani yağışta etkilenmeyebilir. Ama sen gidip dere yatağını ıslah etmezsen, küçücük bir dere yaparsan, Ani yağışı kaldıramayacak bir dere yatağı yaparsan, bir de gidip o dere yatağının yanına etrafına imara izin verirsen, evler yaptırılırsa, tarım alanları yaptırılırsa ya da ne bileyim sanayi alanları oluşturulursa ve benzeri ve benzeri gibi arkadaşlar. Şimdi ani yağış sonucu ne olur? Oradaki o dere yatağı taşar. O dere yatağındaki evleri su basar, evleri götürebilir, tarım alanlarını heba eder, sanayi alanlarına zarar verir ve benzeri ve benzeri. Yani burada insanın etkili olduğunu gördünüz yani. İki örnekte de anlatabildiysek. Volkanik patlamalar. Şimdi bir volkan patlamasına insan neden olur mu? Arkadaşlar biz volkanik patlamaya herhangi bir etkimiz yok. Niye yok? Çünkü volkanik patlama kendi kendine gerçekleşir. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar volkan nasıl gerçekleşir? Volkan yerin altındaki gaz birikimi sonucu, sıcaklık birikimi sonucu aktif hale geçer. Bizim yerin altına bir etkimiz yok magmaya. Etkimiz olmadığı için insanlar jeolojik olarak volkanik patlamalara, depremlere neden olmaz. Hani bazı şöyle şeyler var. Ben bunlara gerçekten çok karşıyım. İşte Amerika Birleşik Devletleri 99 depremini onlar yapmış. Fayları aktif hale geçirmişler. Arkadaşlar bunlar saçma inançlar. Gerçekten çok saçma inançlar. Biz faylar o kadar elimizde güçlü bir şey yok. Gerçekten o kadar güçlü bir silah yok. O fayları aktif hale geçirmek, o levhaları aktif hale geçirecek gücümüz yok bizim. Onun için bu şeylere inanmayın. İnanmayın. Yani dünyada zaten sayılı bir şekilde atom bombası var. En güçlü şey atom bombası. Düşünün. Bakın bu 4 ya da 6 şiddetinde bir deprem, 6 nokta şiddetinde bir bölgede, o da bir ilde görülecek bir deprem. İlde görülecek bir deprem. Diyor ki yerin altında yok bilmem kaç bin tane nükleer silahın enerjisi açığa çıktı. Patlama enerjisi açığa çıktı. Kıyaslama yapıyor. Ya düşünün ya bir 5-6 şiddetinde bir ildeki bir deprem bu kadar nükleer silahın, atom bombasının enerjisinin açığa çıktığını söylüyorsa. Yani sen nereden bulacaksın da oradan yok bilmem o kadar şeyi alta döşeyeceksin de fayı harekete geçireceksin de yok bilmem depreme neden olacaksın da volkan patlamasına neden olacaksın. Bunlara inanmayın gençler. Bunlar cahil insanların konuştuğu laflardır, onu söyleyeyim. 1'i eliyoruz, 2'yi eliyoruz, 3 volkanik patlamalar söz edilemez. Sadece doğru cevabımız Ceyhan. Beşeri faaliyetlerin etkisinden bahsedemeyiz.
Beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda diyor insan doğal sistem üzerinde etkisini örnekler olarak projeler verilmiştir diyor. Bu projelerden hangileri kuraklığı olumsuz etkilerini azaltmak amacıyla yapılmıştır? Şimdi Panama Kanalı Mısır'dan geçen bir kanaldır. Avrupa'dan çıkan gemilerin Güneydoğu Asya'ya gitmesi için Ümit Burnu'nu dolaşacağı yerde bu Akdeniz'den geçerek Cebeli Tarık'tan sonra Babülmendeb'i Kızıldeniz'i kullanarak Hindistan'a gitmek istiyor ama Süveyş, Mısır tarafı kapalıydı. Pardon arkadaşlar, Süveyş'le karıştırdım. Kuzey Amerika ile Güney Amerika arasında bulunan bir kanaldır Panama Kanalı. Panama ülkesinden geçer. Avrupa'nın batı kıyılarından çıkan bir gemi önceden ta Güney Amerika'nın uç kısmı Magellan Boğazı'nı dolaşıyordu. Ne yapalım dediler. Bu Orta Amerika'dan şey yapalım dediler. Şöyle hatta harita üzerinden anlatalım. Panama Kanalı'nın yerini. Şöyle. Gemiler şu Avrupa'nın batı kıyılarından çıkıp arkadaşlar ta önceden ne yapıyordular? Şu Magellan dediğimiz Güney Amerika'nın uç kısmında Magellan Boğazı'ndan dolaşıp Amerika'ya bu şekilde varıyordular, Amerika'nın doğu kıyılarına. Bu çok uzun bir yol. Çok uzun ve meşakkatli bir yol. Yani bu yolu kısaltmak istiyorlar. Onun için şu kıta boydan boya böyle bir birleşiktir. En inceldiği yer Panama ülkesidir şurada Orta Amerika'da. Ne yaptılar? Bu Orta Amerika'da bir yolu kısaltmak için, ulaşım yolunu kısaltmak için Panama Kanalı açarak yol bu şekilde kısalmış oldu. Panama Kanalı arkadaşlar 1914'te açılmış. Bu ulaşım için yapılmış bir kanaldır. Kuraklık veya için yapılan bir kanal değildir. Sulama sistemi için yapılan bir kanal değildir. Sadece ulaşım amaçlı yapılmış bir kanaldır. Onun için biri almıyoruz. Central Valley projesi. Central Valley projesi biliyorsunuz ki Amerika'nın Kaliforniya bölgesi kurak bir bölge. Çöl iklimin olduğu yerdi. Az önce sorumuzda da zaten görmüştük. Burada ikinci soruda zaten söylüyor. Eskiden çöl olan Central Valley sulamayla beraber tarım alanına dönüştürülmüştür. Onun için 2 alıyoruz. Libya'da yapay nehir projesi. Tabii ki Libya biliyorsunuz kurak yarı kurak çöl olduğu için, Sahra çölün olduğu için nehir projesiyle beraber oradaki kuraklığı azaltmak amaçlanacak. 2 ve 3'ü alıyoruz. Altıncı soruya baktığımızda bir dünya haritası vermiş. Diyor küresel ısınma sonucunda diyor buzulların erimesiyle okyanus ve deniz seviyesinde yükselme gerçekleşecek. Yükseltisi az olan ülkeler bu durumdan daha fazla hissedecektir. Hatta sular altında kalacak ülkeler vardı.
Buna göre harita üzerinden numaralarak verilen yerlerin hangisinde bu durum diğerlerine göre daha fazla etkilemesi beklenir? Şimdi sevgili çocuklar, deniz seviyesinin altında bulunan bir ülke vardı. Biliyorsunuz ki buzullar küresel ısınma sonucu erir. Eriyen bu katı kütleler sıvı hale dönüşerek denizlere karışır, okyanuslara karışır. Okyanuslarda bu kadar sıvı kütle katılmasıyla beraber seviyesi muhtemel olarak yükselecek. Bu şekilde ne olur? Deniz seviyesi şimdikinden daha farklı bir şekilde bürünecek. Bundan dolayı arkadaşlar, misal kıyıda bulunan bizim bazı ilçeler sular altında kalacak. Yani biraz daha yükseklere çıkmak zorunda kalacağız. Üsküdar mesela sular altında kalacak arkadaşlar. Üsküdar yerleşmesi, Eminönü sular altında kalacak. Ta çok önemli zamanlardan bahsediyoruz. Daha ileriki zamanlardan, onu söyleyeyim. Bir de arkadaşlar deniz seviyesinin altında bulunan bir ülke var. Kim? O da Hollanda. İşte bu Hollanda arkadaşlar bildiğiniz tam manasıyla sular altında kalacak. İlk sular altında kalacak ülke Hollanda olacak. Onun için C seçeneği doğru cevabımız olacak. Yedinci soruya baktığımızda diyor ki bir proje vermiş bize. Diyor bu proje öncelikle aşağıdakilerden hangisinin ulaşım faaliyetleri üzerinde olumsuz etkisini azaltmak amacıyla yapılmıştır? <clears throat> Türkiye'de Ovit Dağı Tüneli projesi temeli 13 Ağustos 2012'de açıldı, yapıldı diyor, atılmıştır. Bu proje Rize ile Erzurum arasındaki Ovit Dağı'nı delerek arkadaşlar karayolu tüneli açmak istediler. Bu ulaşım projesi arkadaşlar, bu proje tamamlandığında Türkiye'nin en uzun tüneli, Türkiye'nin en uzun tüneli, dünyanın ise en uzun çift tüplü karayolu tüneli olacak. Neredeyse bitti zaten bildiğim kadarıyla. Erzurum'la Rize arasındaki ulaşımı ise çok kısalttı. Misal Erzurum Doğu Anadolu'da, Rize Doğu Karadeniz bölgesinde. Önceden 8 saate yakın bir yolculuklar sürüyordu Erzurum'la Rize arasında. Şimdi arkadaşlar neredeyse 3 saate inecek. Yani 2 saate Erzurum'dan Rize'ye varacaksınız. 4 saatlik yolu kısaltıyor. Dağları dolaşmak yerine tünelden bir geçiyorsun dağın dibinden. Diğer tarafta Rize'den çıkıyorsun. Bu tünel arkadaşlar güzel bir projedir, onu söyleyeyim. Bunu bilin. ÖSYM Ovit Dağı Tüneli'ni sorar. Ovit Dağı Tüneli çok önemlidir. Erzurum'la Rize arasındaki yolu kısaltmak için yapılmış bir tüneldir.
Hangisinin olumsuzluğunun etkisinden kurtulmak için yapılmıştır? Tabii ki arkadaşlar tüneller neden dolayı yapılır? Dağlardan dolayı değil mi? Yani yer şekillerinden dolayı. Yani kıyıya paralel uzandığı için Karadeniz'de dağlar iç kesimlerle kıyı arasındaki ulaşımı engelliyor. Bunun için tünel açmak zorunda kalıyoruz. Cevabımız yer şekilleri olacak. 8. soruya baktığımızda kuraklık yavaş gerçekleşen etkisi uzun süren bir doğal afettir. Kuraklık evet uzun yıllar boyunca gerçekleşir. Etkisi uzun süre kalır, bir doğal afettir. Aşağıdakilerden hangisi kuraklığa neden olan olaylardan biri değildir? Ortalama sıcaklık değerlerinin yükselmesi evet kuraklığa neden olur. Ortalama değerlerin yükselmesi sıcaklık. Sıcak rüzgarların etkisinin artması. Sıcak rüzgarların etkisinin artması tabii bu da sıcaklığı artıracak ortamın, bu da kuraklığa neden olacak. Bitki örtüsünün tahrip edilmesi, bitki örtüsü bir bölgenin iklimini nemleştirir. Bitki örtüsünün tahrip olması o bölgede kuraklığın başlamasına neden olur. Yeraltı sularının aşırı kullanılması suyun bitmesine neden olur ve yer altında çökmeler olur, göçmeler olur, toprak çoraklaşır. Yeraltı su seviyesi değişir. Bu da kuraklığa neden olur. Dere yataklarının ıslah edilmesi su baskınlarından bizi korur. Tamam mı? Yani ani yağışlarda sellerden bizi korur. Onun için bunun kuraklıkla bir alakası ya da mevzusu yoktur. 9. soruya bakalım. 9. sorumuzda diyor ki aşağıdakilerden hangisi insanın doğa üzerindeki olumsuz etkileri arasında yer almaz? İnsan doğa üzerindeki olumsuz etkileri arasında yer almaz. Endüstriyel atıkların akarsulara boşaltılması. Evet, insanların doğal üzerinde etkisinden bahsetmiş. Bunlar da balıkların ölmesine neden olur. Verimli tarım alanlarına sanayi tesisi kurmak. Evet, tarım alanlarını heba edip gidip sanayi tesisleriyle dolduruyoruz. Orman vasfını kaybetmiş arazilerin ağaçlandırılması. Burada arkadaşlar orman yok olmuş. İnsanlar gidiyor buralara fidan dikip tekrardan ormanlık alan kazandırıyor. Bu doğaya zarar değil, fayda olur. İnsanlar doğaya yapmış olduğu iyilik olur. Kıyı bölgelerinde turistik tesis sayısının arttırılması. Kıyı bölgelerinde arkadaşlar turistik tesis sayısının arttırılması doğaya zarardır. Yani çok fazla arttırılması çok fazla kıyıya zarar verecektir. Orman alanlarının yerleşim yerlerine dönüştürülmesi, bu da zarardır arkadaşlar. Orman alanları yok edip yerleşim alanına dönüştürüyoruz. Bir de şu C seçeneği, doğru cevabımız C seçeneği de orman vasfını kaybetmiş arazileri ağaçlandırmak. Bakın sevgili gençler, biz bataklık örneğini hala veriyoruz. Bu bataklık önemli sorularda geliyor. Bataklığı kurutup orman alanına dönüştürmek olumlu bir şey midir? Olumsuzdur arkadaşlar. Bataklık olarak kalacak orası. Misal şöyle söyleyebilir. Bataklıkları kurutup Sanayi alanına dönüştürülmesi iyi bir şey midir der. Hemen kötü bir şey dersin. Çünkü sanayi çok kötü geliyor size. Ama bataklıkları kurutup tarım alanına dönüştürmek ya da orman alanına dönüştürmek derse ne dersiniz arkadaşlar? Hemen iyi bir şey dersiniz. Yanlış, o da kötü bir şeydir. Bataklık bataklık olarak kalması gerekiyor. Hiçbir şey dönüştürülmemesi gerekir. 10. soruya baktığımızda ise 10. sorumuzda diyor ki aşağıdakilerden hangisi böyle bir durum söz edilemez? Doğada yaşanan ekstrem olaylar beraberine farklı ekstrem olayı doğurur, neden olur. Şimdi arkadaşlar bir doğal afet başka bir doğal afete neden olabilir ve doğurabilir. Misal A seçeneğine baktığımızda aşırı yağış kütle hareketine neden olur, heyelana neden olur. Heyelan neydi arkadaşlar? Yer şekillerinin engebeli olduğu arazilerde yukarıdaki kütlenin yer çekiminin etkisiyle doğru aşağı hareket etmesine diyorduk. Bu da aşırı yağışlar, kirli topraklar ve eğimle beraber gerçekleşirdi. Onun için A seçeneğini doğru deriz, eleriz. Aşırı sıcaklıklar kuraklıklar neden olur. Deprem ne dedik? Tsunami'ye neden olur. Denizin tabanında, özellikle okyanus tabanında bir gerçekleşen büyük deprem deniz dengesini değiştireceği için deniz yüzeyinde dalgalara meydan olur ve bu da kıyıya vurulur, kıyıya büyük dalgaların ulaşmasına neden olur. Yani depremden sonra 5 dakika 10 dakika sonra tsunami gerçekleşir. Deprem tsunami'ye neden olur. Şiddetli rüzgarlar depreme neden olur. Şiddetli rüzgar klimatolojik bir etkendir. Deprem jeolojik bir etkendir. Yani rüzgarla depremin hiçbir alakası yoktur sevgili gençler. Onun için D seçeneği doğru cevap. Volkanik patlama, volkan patlaması depreme neden olabilir. Volkanik patlama bir fayı canlandırabilip depreme neden olabilir arkadaşlar. Ya da volkan patlaması sırasında otomatik olarak sarsıntı meydana geliyor. O da deprem, volkanik deprem oluyor. O da olabilir. 11. soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi küresel ısınmaya bağlı olarak yeryüzünde görülebilecek olaylar arasında yer almaz? Küresel ısınmanın sonuçları arasında yer almaz diyor. Buzullar erir. Evet, yok olacak. Deniz seviyesi buna paralel olarak değişecek, yükselecek. Tropikal fırtınalar artış gösterecek. Evet, dünyada dengesizlik meydana gelecek. Fırtınalarda olsun, yağışlarda olsun. Volkanik faaliyetler artış gösterecek, bu dursun. Salgın hastalıklar oluşacak. Aşırı yağış eksikliği, kuraklık dolayısıyla salgın hastalıklar ortaya çıkar. Orta Asya'da zaten Türklerin göç etmesini hemen söylemiştik. Aşırı kuraklıklar sonucu hayvan hastalıklarının ortaya çıkması. Biliyorsunuz ki hijyen eksilecek. Su azsa arkadaşlar hijyen olmayacak. Bu da salgınlara neden olacak. Volkan yer küreyle ilgili bir şey söyleyemez arkadaşlar burada. Dediğimiz gibi kuraklık klimatolojik, volkanik faaliyet ise jeolojik. Bunlar birbirinden bağımsızdır. Onun için D seçeneğimiz doğru cevap. Son sorumuza baktığımızda ise <clears throat> Aşağıdakilerden hangisi de insanın doğaya olan etkisini örnek olarak gösterilebilir? Örnek olarak gösterilebilir. Şimdi burada boğazlar verilmiş. Hürmüz, Magellan, Bering, Cebeli Tarık. Bunların hepsi arkadaşlar çoğu doğal boğazdır. Doğanın var ettiği, kendi kendine oluşturduğu boğaz ama bir tanesi yapaydır. İnsanlar tarafından açılmış bir kanaldır. Zaten dünyada en meşhur iki tane yapay kanal var. Bir Süveyş kanalı, yapaydır, insanlar açtı bunu. Bir de Orta Amerika'da Panama kanalı değil mi? Panama kanalı da yapay bir kanalımızdır. Onun için doğru cevabımız C seçeneği. Bir de sevgili gençler şu soruda aklıma takıldı da. Şimdi diyelim ki bir yerde volkan patladı. Volkan patlaması arkadaşlar o bölgenin iklimini sıcaklaştırır mı yoksa soğuk mu yapar? Yani o bölgede iklim aşırı derece sıcak mı yaşanır, soğuk mu yaşanır? Öğrencilerimiz genelde şöyle söylüyor. Uzun süreli bir bölgede volkan patlıyorsa eğer lavlar dışarı çıkmıştır. Lavlar da sıcaktır. O bölgeyi ısıtmıştır. Onun için sıcaklık ve kuraklık yaşanmıştır der. Yanlış. O bölgede aşırı derecede soğuk yaşanır. Yani yaz neredeyse yaşanmaz. Eğer yaz mevsimi ise yazın yaşamaması kışın yaşanmasına neden olur. Niye böyle? Çünkü arkadaşlar aşırı derecede o bölgede volkan patlarsa o volkandan küller çıkar. O küller ise gökyüzünü kaplayıp gökyüzünden uzun süre ayrılmaz. Gökyüzünü perde gibi kapatıp güneş ışınlarının yeryüzüne ulaşmasını engeller. 2 hafta hatta 1 ay 2 ay boyunca gökyüzünden yeryüzüne hiç güneş ışını gelmez, karanlık gibi olur. Bunun sonucunda ise yeryüzü hep ısı kaybedecek, sıcaklık alamayacak güneşten. Bu da ne olacak? Sıcaklıkların aşırı derecede düşmesine neden olacak. Evet, bir dahaki dersimizde gençler görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.